Ve şimdi o noktaya uzanacağız. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nda dün akşam ortalık karıştı dedik. Parti binası önünde hareketli anlar yaşandı ve en önemlisi geceden bu yana o noktada vatandaşlar beklemeyi sürdürüyor. Show Haber muhabirimiz Huzeyfe Özdemir il binasının önünde bizleri bekliyor. Huzeyfe, nedir son notların? O hararetli, tansiyon yüksek dakikalar geride kaldı diyebilir miyiz?
Ela Rümeysa Cebeci, şu anda o dakikaların hafiflediğini söyleyelim. Hareketlilik yok ama polisin güvenlik önlemi üst noktada. Özellikle dün akşam saatlerinde hareketli dakikalar yaşandı burada. Herkesin gözü kulağı da bugün C H P İstanbul İl Başkanlığı'nda. Zira süreç İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin aldığı kararla başlamıştı ve C H P İstanbul İl Yönetimi görevden uzaklaştırılmış, yerine de Gürsel Tekin kayyum olarak atanmıştı. Gürsel Tekin dün bugün on ikide buraya geleceğini açıkladı. O andan itibaren aslında il başkanlığının önünde ortalık karıştı diyebiliriz. Bir yandan notları aktaralım, bir yandan da buradaki son durumu sizlere gösterelim. Özellikle T E M otoyolu yan yol mevkiinde polis güvenlik önlemlerini almış durumda şu anda ve hem tedbirler üst noktada hem de çevik kuvvet ekipleri hazır bekletiliyor. Buraya araçla giriş kesinlikle yasak. Yaya olarak gelenler de kontrol ediliyor ve belirli bir noktaya kadar gelebiliyor. Biz şu anda C H P İstanbul İl Başkanlığı'na yaklaşık iki yüz metrelik bir mesafedeyiz ve özellikle bu noktada dün akşam saatlerinde sıcak dakikalar yaşandı. Polis ve göstericiler, partililer karşı karşıya geldi. İşte polis de şu anda çevik kuvvet ekipleri hazır kıta bu noktada bekletiliyor. Tabii özellikle İstanbul Valiliği'nin açıkladığı bazı kararlar var. Bunlar çok önemli. Bugün İstanbul'un birçok ilçesinde eylem, gösteri, hatta afiş dağıtmak dahi yasak. Bu tarafa döndüğümüzde de yine hazır bekletilen gözaltı araçlarını görüyoruz. Zira dün akşam saatlerinde de ciddi gözaltılar bu noktada yapıldı. Polis güvenlik önlemlerini almış durumda. Biraz bu tarafa doğru da baktığımda o stada doğru yine o ablukayı da görmek mümkün. Çevik kuvvet ekipleri, güvenlik şube ekipleri bu noktada nöbetini sürdürüyor dün akşam saatlerinden itibaren. E peki bu noktada neler bekliyoruz onu da söyleyelim. Özellikle saat on ikide Gürsel Tekin bu noktaya gelecek ve o andan itibaren aslında yine o sıcak dakikaların yaşanmasını bekliyoruz. Açıklamalar ardı ardına geldi. C H P Gençlik Kolları dün akşam saat on birde, dün gece saatlerinde buraya davet etti partilileri. Onlar da gelince haliyle polis ve partililer karşı karşıya geldi bu noktada. Hala aslında geceden izleri de etrafa baktığımızda görmek mümkün. Şu anda araçla giriş kesinlikle bu noktaya yasak. Yaya olarak gelenler de belirli bir noktaya kadar gelebiliyor ve polis de işte bu şekilde çevik kuvvet ekipleri güvenlik önlemi almış durumda. Hemen arkada C H P İstanbul İl Başkanlığı'nı da görmek mümkün. Onun önünde de tomalar var ve tomanın önünde de çevik kuvvet ekipleri ciddi bir güvenlik önlemi almış. İlerleyen saatlerde Bu noktada aslında biz daha da sıcak gelişmeler bekliyoruz. Zira dediğimiz gibi Gürsel Tekin saat on ikide buraya geleceğini açıkladı. Ondan sonra bizi neler bekliyor tabii ki e, merak konusu. Ondan sonraki aşamada da aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü C H P İstanbul İl Başkanlığı'ndan size bırakalım.
Huzeyfe Özdemir, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum Huzeyfe. İstanbul C H P İl Başkanlığı binası önünde haber nöbetini uzun saatlerdir sürdürüyor, sürdürecek gibi de görünüyor. Zira söylediği gibi Gürsel Tekin saat on iki gibi orada olacak. Önümüzdeki dakikalar neler getirecek bize takipteyiz. C H P İl Başkanlığı binasının önündeyiz efendim. Show Haber ekibi olarak merak etmeyin, sizleri an be an bilgilendireceğiz orada olan bitenden.